HD Akademi'ye hoş geldiniz sevgili dörtler. Bu senenin ilk konusu olan doğal sayılarla dersimize başlıyoruz. Doğal sayılar sayma sayısına sıfır eklenmesiyle oluşur. Şimdi sayma sayıları neydi? Sayma sayıları birden başlayıp 1, 2, 3 diye başlayıp sonsuza kadar devam eden sayılara biz sayma sayıları diyorduk. Bir de bunlara sıfır eklediğimizde bu oluşan sayılara ise doğal sayılar diyoruz. Mesela 0, 1, 5, 8, 15, ne bileyim 103, bunların her biri doğal sayıdır. Çünkü hepsi bu sayı kümesine aittir. Şimdi çift doğal sayılara bakalım. Çift doğal sayılar birler basamağında 0, 2, 4, 6, 8 rakamlarından biri bulunan doğal sayılara biz çift doğal sayı diyoruz. Mesela örnek verirsek 22, 48, 50. Şimdi sonlarına bakıyorum. 2, 2 şurada var. 8, 0. Hepsi şurada gördüğümüz sayılardan birine ait. Şu sayıların kendileri de aynı zamanda çift sayıdır. Şimdi tek doğal sayılara bakalım. Tek doğal sayılar birler basamağında 1, 3, 5, 7, 9 rakamlarından biri bulunan sayılara ne diyoruz? Tek doğal sayılar diyoruz. Buna bir örnek gösterelim. Mesela 21, 43, 77. Şimdi şunların sonuna bakıyoruz. Şurada 1, şurada gördüğümüz sayılardan biri. 1, şurada 3 var. Şurada gördüğümüz sayılardan biri. Şurada 7 var. Şurada gördüğümüz sayılardan biri. O zaman 21, 43, 77 tek doğal sayıdır. Ve bu sayıların kendileri de aynı zamanda birer tek doğal sayıdır. Şunu da geçelim. Şimdi geçen sene 3 basamaklı sayılar öğrenmiştik. Şimdi bunlara bir tekrar edelim, bir bakalım. Aşağıdaki doğal sayıların okunuşlarını ve yazılışını yapınız. Şimdi şuna bakalım. Şuradan başlayalım. 999. Şimdi şu soru, şimdi şunun yazılışını nasıl yazacağız? Yüzler basamağında 9, onlar basamağında, şimdi o yüzler basamağında 9, 900. Onlar basamağında 9, yani 90. Birler basamağında ise 9 var. Direkt 9 diye yazıyoruz. Bir altındakine bakalım. 106. Şimdi yüzler basamağında kaç var? 1. Yani 100. Şimdi onlar basamağına baktığımız zaman onlar basamağında 0 yazmış. O zaman bunu geçip direkt birler basamağına geçiyoruz. Yani 106. Birler basamağında 6 var. Bunu direkt yazıyoruz. Şimdi burada ise yazılışını vermiş. Okunuşunu vermiş. Yazılışını bizden istiyor. 415. Şimdi yüzler basamağına bakıyoruz. 4.
Onlar basamağında 10 yani 1. Birler basamağında ise 5 vermiş. 5'i de direkt yazıyoruz. 759. Yüzler basamağına bakıyoruz. 7. Onlar basamağında 50 yani 5. Birler basamağında ise 9. Direkt yazıyoruz 9'u. Aşağıda verilen 4 basamaklı sayıların okunuşlarını yanlarına yazalım. Şimdi kafanıza şöyle bir şey takılmış olabilir. 4 basamaklı sayılar ne zaman, nereden çıktı? Geçen seneye kadar ne öğrenmiştik? 3 basamaklı sayılarda öğrenmiştik. Ama bu sene 4, 5 ve 6 basamaklı sayıları öğreneceğiz. Şimdi biz geçen sene en büyük 3 basamaklı sayının ne olduğunu biliyorduk? 999. Bunu geçen sene öğrenmiştik. İşte buna 1 eklediğimizde oluşan bu sayı 4 basamaklı en küçük sayı oluyor. Yani az önce ne yaptık? 3 basamaklı en büyük sayıya 1 eklediğimizde 4 basamaklı en küçük sayıyı elde etmiş olduk. İşte biz buna 1000 diyoruz. 4 basamaklı sayılar böyle başlıyor. Şimdi şuna bakalım. Şuna birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Bu sene öğreneceğimiz ise binler basamağı başlıyor. Şimdi şurada ne var? 1000. O zaman 1000 diye yazıyoruz. Yüzler basamağında 3 yani 300. Onlar basamağında 1 yani 10. Birler basamağında ise 5. Bu şekilde yazıyoruz. Şimdi 2'ye bakalım. İkinci soruya bakalım. İkinci örneğe bakalım. Şimdi binler basamağında 2. O zaman 2000 diyoruz. Birler, yüzler basamağında 1. O zaman 100. Onlar basamağında 9 yani 90. Birler basamağında ise 4 var. Sığmadığı için şu alta yazalım. Binler basamağında 3 yani 3000. Yüzler basamağında 1 yani 100. Onlar basamağında 4 yani 40. Birler basamağını direkt geçiriyoruz yani 5. Sayımız ne oldu? 3145. Şimdi şuna bakalım. 8593. Binler basamağına bakalım. 8 yani 8000. Yüzler basamağında 5 yani 500. Onlar basamağında 90. Birler basamağına da 3 diye yazıp geçiyoruz bu sayfayı da. Şimdi aşağıda okunuşları verilen 4 basamaklı sayıların yanlarına yazalım. Az önce okunuşlarını verip yazılışlarını istemişti. Şimdi ise yazılışlarını verip okunuşlarını istemiş. Şimdi binden öncekine bakıyorum 2. Yani binler basamağında 2 var. Şimdi yüzler basamağından öncekine bakıyorum. Yüzler basamağına yani yüzden önceki sayıya bakıyorum. 3 yazmış. Yani 3 yazacağız. Onlar basamağında 50. Birler basamağı ile ilgili bir şey demediği için 0 yazıyoruz. Bu binler basamağı içinde, yüzler basamağı içinde, onlar basamağı içinde geçerli. O sayı hakkında bir şey yazılışında bir şey yoksa oraya 0 yazıyoruz. Şimdi 6000.
Binler basamağında 6. 900. Yüzler basamağına 9. Onlar basamağında 30 vermiş. Birler basamağı ile ilgili gene bir şey vermediği için gene 0 yazıyoruz. Sayımız da 6930 oldu. 8006. Binler basamağında 8. Yüzler basamağı ile ilgili bir şeyden bahsetmemiş. Çünkü binler basamağından sonra yüzler basamağı geliyor. Ama yüzler basamağı ile ilgili bir şey söylemediği için 0 yazıyoruz. Yüzler basamağından sonra onlar basamağı geliyor. Onlar basamağı ile ilgili bir şey de söylemediği için gene 0 yazıyoruz. Birler basamağında 6 demiş. 6 direkt geçiriyoruz. 9807. Şimdi binler basamağına bakıyoruz. 9. Sıkıntı yok. 807. Yüzler basamağında 8. Onlar basamağı ile ilgili bir şey söylemediği için 0 yazıyoruz. Birler basamağını da direkt geçiriyoruz. Sayımız 9807. Evet arkadaşlar, şimdi şuna bakalım. Abaküste gösterilen sayıları ve okunuşları yazalım. Ya, abaküs soruları biraz daha öğrencilerin zorlandığı soru tarzları diyebiliriz. Tabii ki de zor bir soru tarzı değil ama biraz daha öğrenciler zorlanıyor diyebiliriz. Tabii bu videodan sonra artık öyle bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi soruya bakalım. Şimdi şuradaki binler, şurası yüzler, şurası onlar, şurası da birler basamağını ifade ediyor. Şimdi bakalım şu soru, şimdi şunu istersek soldan başlayıp sağa doğru giderek de çözebiliriz. Veya sağdan başlayıp sola doğru giderek de soru çözebiliriz. Şunu soldan başlayıp sağa doğru gidelim. Şurada ise sağdan başlayıp sola doğru gidelim. Şimdi şuradan soldan başlıyoruz. Binler basamağında, yani şu çubukta kaç tane boncuk var? Bir tane. O zaman 1 yazıyoruz. Şimdi bir diğer adıma geçiyoruz. Yani sağa geçiyoruz. Şimdi şuraya bakıyorum. Yüzler basamağında kaç tane boncuk var? 3. Ha bu arada şurada sayının kendisini, şurada okunuşunu yazacağız. Şurada onluk. Onlar basamağı, yani onlar basamağında kaç tane boncuk var? 2 tane. Birler basamağında kaç tane boncuk var? 4 tane. Sayımız kaç oldu? 1324. Şimdi bir de bunun okunuşunu yazalım. 1000, binler basamağı, yüzler basamağına geliyorum. 3, 100, onlar basamağına geldim. 20, yer kalmadı, bir alt basamağa geçiyorum. Birler basamağında ise 4. Şimdi burada ise sağdan başlayıp sola doğru gidelim. Şimdi burada birler basamağında kaç tane sayı var? Kaç tane boncuk var daha doğrusu? 3. Onlar basamağına bakıyorum, hiç boncuk yok. O zaman 0 yazıyorum. Bakın bu sefer sağdan başlayıp sola doğru gidiyorum. Çünkü abaküste sağ çubuktan başladım. Şimdi yüzler basamağına geliyorum. Yüzler basamağında kaç tane boncuk var? Bir tane. Binler basamağında ise 4 tane. Sayımız kaç oldu? 4103. Şimdi bunun okunuşunu yazalım. 4, 1000, 100. Onlar basamağında hiçbir şey, yani 0 olduğu için direkt geçiyorum.